Merhaba arkadaşlar, şimdi çöreğimizi hazırlıyoruz. Şöyle üç yüz milimlik su bardağımızda iki su bardağı sütümüz var. Bir çay bardağı yoğurt ekledik. Şimdi bir paket kabartma tozu. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Hamurumuz yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Vermiş olduğum sıvı malzemeler tam bir kilo unu kaldırıyor. Hamurumuzu yoğurduk. Oldukça yumuşak bir hamur. Ele yapışıyor. Şimdi bir on beş dakika dinlendiriyoruz. Hamurumuzu dinlendirdik. Şimdi tezgahımızı biraz unladık. Hamurumuzu sekiz parçaya böleceğiz. Şimdi çöreğimizin içerisine sürmek için yüz yirmi beş gram tereyağımızı eritiyoruz. Tereyağımızı mikrodalgada erittik. İçerisine şimdi bir çay bardağı sıvı yağımızı karıştırıyoruz. Hamurlarımızın arasına süreceğiz. Şimdi hamurlarımızı teker teker açıyoruz. Fazla unlamadan. Şimdi yufkalarımızı açtık. Böyle her katını yağlayacağız. Böyle daha pratik her tarafı. Şimdi ikinci yufkamızı da aldık. Yağlamış olduğumuz hamurun üzerine seriyoruz. Şimdi ikinci yufkamızı da yağlıyoruz.
Yufkalarımızın arasını yağlamayı sakın ihmal etmeyin. Sakın unutmayın. En önemli püf noktalarından birisi de bu. Bu katı da güzelce yağladıktan sonra dördüncü yufkamızı sereceğiz. Yufkamızı seriyoruz fakat yağlamıyoruz. Şöyle kenarlarını kapatıyoruz iyice. Lavamızla biraz daha açıyoruz. Unlamadan yuvarlamaya başlıyoruz. Şöyle rulo haline getiriyoruz. Şöyle kendi etrafında bir sefer doluyoruz. Ve bu şekilde böyle pişirme kağıdımızın üzerine koyduk. Üzerlerine de bir poşet örtüyoruz. Bir saat böyle dinlendireceğiz. Çöreğimizi bu şekilde bir saat dinlendirdik. Şimdi şöyle hafiften oklavamızla çöreğimizi büyütüyoruz. Elimizden geldiği kadar inceltiyoruz çünkü çok kabaracak. Şimdi çöreğimizin üzerine bir yumurtamızı kırıyoruz. Bütün bir yumurta. Şöyle birazcık çırpıyoruz üzerinde. Her tarafına gelecek şekilde yumurtamızı sürüyoruz. Şimdi orijinaline yakın olsun diye